Asrın felaketi olarak nitelendirilen altı Şubat iki bin yirmi üçteki Kahramanmaraş merkezli depremlerde eşi ve çocuğuyla birlikte hayatını kaybeden Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü personeli psikolog Mehmet Bölükbaşı'nın ismi Elbistan Gençlik Merkezi'nde yaşatılacak. Kahramanmaraş Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'nde görev yapan Mehmet Bölükbaşı, altı Şubat'ta on iki Şubat ilçesindeki Ebrar sitesinin Z bloğunda eşi Esra Çınar ve bir buçuk yaşındaki kızı Eliz'le birlikte enkaz altında kalarak hayatını kaybetti.
Bugün burada toplanma amacımız merhum Mehmet Bölükbaşı kıymetli eşleri ve kıymetli evladının altı Şubat depremleri nedeniyle ebediyete irtihalinin hem anma hem de devletin göstermiş olduğu bir